Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni telefonla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada daha çok Brawl Stars istiyorsanız like butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya diğer kanalım, yani Zula'dır, Valorant'tır şey çektiğim kanalda linkini koyuyorum. O kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne zamandan beri 2-3 ay olmuştur diye düşünüyorum. Video çekmiyorum. Şey yani bundan dolayı özür dilerim. Şimdi daha daha iyi başlıyorum. İnşallah daha çok video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bayağı zaman geçti Brawl Stars'a girmeye. Yani son zamanlarda yine giriyorum, son 2-3 günden beri girmeye başladım tekrardan. Belle şeyindeyim. 30'da geldik. Gördüğünüz üzere zaten. Dükkana arkadaşlar neler çıktı hemen göstereyim. Daha 2-3 gün önce çıktı, Lou çıktı ücretsiz kutudan. Ücretsiz kutudan Lou çıktı. Ondan sonra bu hesabıma Colette çıktı. Diğer hesabımda da Colette vardı. Colette çıktı. Başka bir karakter de çıkmadı zaten. 3 gün önce açtım. Gayet güzel karakterlerimiz var. <clears throat> 14.920 olduk. En son ben bıraktığımda 13.500 kupaydık. Videolarıma baktım, 13.500 mü ne demişiz. Şimdi 14.920, yani 3 günde 1400 kupa kastım. İsterseniz hemen şuradan bir tabi ben girmeyeli bayağı yeni şey gelmiş. Ben güçlerim bayağıdan beri girmiyordum. Mesela güç ligi falan filan gelmiş. Mesela Knockout en beğendiğim şey Knockout bu arada. Vallahi çok güzel bir şey. İşte böyle şeyler olmuş arkadaşlar. Ben Knockout oynuyorum arkadaşlar. Ne zamandan beri böyle video çekmiyordum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar diğer kanalıma da Zula'dır, Valorant'tır şey videolar çekeceğim. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Is here for you.
Videoyu istediğiniz kadar like atabilirsiniz, fark etmez. Şimdi zaten çoğunuz biliyorsunuzdur Knockout'ı. Lou'yu da biliyorsunuzdur. Ben bunu çok beğendim. Belle de çok kaliteli bir karakter. Bir dakika. Bay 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 bay. Çok kaldı. Hayır ya abi. Ya abicim neden bulalıyorsunuz ya? Al işte ikisi de AFK. Gayet iyi. Kazma, Brock, isterim kazması. Senin ben varlığı. Evet. Dondu. Evet, aldım. Tamam, bu tur bizde gibi gözüküyor. Bunların zaten. Yapma yapma. Tamam tamam, bırak buraya.
Ateş hadi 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 balle helal olsun. <coughs> Salaklık yaptım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu maçı almamız lazım. Ya konuşacak bir şey de yok. Biliyor musunuz? Bir şey diyemem. Aldım onu. Adam aldı. Namussuz. Aldım. Burak öldü. Burak öldü. Tek atar o adam. Tek atar. Tek atar. Kaçtı. Nereye? Hadi neresi? Hop ben aldım. Bak takım şimdi iyi oynadı. İlk el mesela çok kötüydü. Ama şimdi gayet iyi bir şekilde kazandık. 8 kupamızı aldık. Aman Allah'ım. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya gelelim. Bir hesaplaşmaya görevim gelmiş. 3000 görev alan bir karakter alalım. 500'lük bir karakter yok mu hiç? El Primo. El Primo alalım ya. Şimdi yapalım. Böyle haritalar çok güzel oluyor. Yani rastgele adamlar hep birbirimizin yakınında doldu doğru aman her neyse işte. Ya, ama Dynamike var, sıkıntı. Yanlış yere açtı ya. Heh, tamam gel sen, bekle sen şimdi. Hadi gel. Gel Dynamike gel. Tamamdır öyle başladık, bekle. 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 Alacağım seni, alacağım. Atmazsın adam diyorsun bana hadi. Ne oldu ne? Alacağım seni, bekle. Hop. Bay bay. Bay bay. Uğraşma benimle. Uğraşma benimle, alırım aklını. Hop. Sen geleceksin ki buraya, umurumda da değil bir gram. Bir gram umurumda da değil. Oo nasıl? Nasıl şeref? Neyse. Neyse. Ya istediğim gibi artık çıkmadı. Mesela dibimize doğan herkes aynı yerde doğsa mesela çok güzel olur. Hepsini alırdım. Oo, oraya gitmemiz lazım. Ben gitmem ya. Öldü. Benim yanıma gelecek o arkadaşlar. Aynen. Kaçtı kaçtı kaçtı. Namussuz kaçtı. Geldim ben yanına.
Hello, hello, hello.
Hadi be. Adam 10 yüküm, bir şey yapamadım. Adam öldü orada. Adam öldü. Ben orada adamı alsaydım belki şeyim dolardı. Adamı unuttum. Ultim dolardı. Oradan kaçabilirim. Şey oynayalım. Dynamike oynayalım. Nerede, nereye girelim? Güç ligi yapalım. Güç ligi. Ben güç ligini bilmiyordum. En güzel haklı. Hesaplaşma. Hesaplaşma. Bu maçın son maçım olsun zaten. Bu video kısa olsun. Bilmiyorum kaç dakika oldu şu an. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Bu video kısa olsun çünkü zaten ne zamandan beri video çekmiyorum. İzlenmelere göre ona göre Brawl Stars falan filan video falan çekeceğim arkadaşlar. Onu bekliyorum. Dynamike en fazla rütbesi olan karakterim ama kupası az. Kupası az olduğu için aldım. Ultim olsun. Kaçtı. Tik tehlikeli, Tik'e bulaşmayın, Tik'e bulaşmayın. Tik gayet tehlikeli bir karakter. Yine kaçalım oradan. Gayet iyi şeyler kaçtık aksesuarlarımızı kullanarak. Bir dakika lan karakter. Kaç kaç kaç. Kaçmıyor, kaçmıyor. Vallahi billahi kaçmadı ya. Neyse arkadaşlar, bu video biraz şey oldu, kısa oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada daha çok video istiyorsanız like butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.